Biz de siparişi verdik, geldik, oturduk. Kahvaltı yapıyoruz. Sanat, sepet, siyaset, spor konuşuyoruz falan. Kamuran abi bu ara bize anlatıyor ama müşteri de otele sürekli kahvaltıya inenler geldiği için kadın her gelene aynı şeyleri söylüyor. Gökhan Bey günaydın. Bazlama ister misin? Gözleme ister misin? Kendi yumurtalarımız var. Hayvanın şimdi altından aldık. Az önce Kamuran Bey'e de yaptık. Öyle değil mi Kamuran Bey diyor. Kamuran abi de oturdu yerine evet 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 falan yapıyor. Kadın sürekli Kamuran abi e, reklam malzemesi olarak kullanmaya başladı. O arada işte bu sanatçıların hakkı, hukuku falan filan böyle çok ciddi şeyleri konuşurken kadın tekrar dedi. Şimdi hayvanların altından aldık. Çok güzel yağda yumurta yapıyorum. İşte ekmek banarsınız. Öyle değil mi Kamuran Bey dedi. Kamuran abi bir anda böyle <laughs> dedi, dedi ki hanımefendi ziyadesiyle yedik. Tavuklarınızın götüne sağlık. Yeter ya dedi.